Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Siz de.
Ali Bey teşekkür ediyorum.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Kendi ofisinde bizi kabul ettin.
Sağ olun.
En azından bugün iktisadi dayanışma olarak hep birlikte bir mini söyleşi yapalım dedik. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Siz de hoş geldiniz.
Siz Mali Müşavirler Muhasebeciler Derneği'nin şu an ikinci dönem Üsküdar Şubesi'nin başkanlığı yapıyorsunuz. Biraz bahseder misiniz? Hem kendinizden hem dernekten bir giriş yapalım Ali Bey.
Tamam, teşekkür ederim. Değerli Nusret abi, bu mesleğin tarihsel sürecinde çok büyük emeğin var. Öncelikle ilgin alakan için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Mesleğimize katkıların azımsanmayacak düzeyde. Şimdi biz mevcut yönetim 17. dönem yönetimi.
Evet.
Derneğimizin kuruluşundan itibaren. Bir önceki dönem 16. dönemde göreve gelmiştik. Geçen Ekim ayında, 2021 yılının Ekim ayında yeni görevi teslim aldık.
Siz.
Tabii ilk dönemimiz biliyorsunuz pandeminin ortasına denk geldi.
Evet.
1,5 yıllık bir süreci tam anlamıyla faaliyete geçiremedik. Ama 1,5 yıllık süreçte azımsanmayacak çalışmalar yürüttük derneğimizde. Kültür, sanat ve mesleki etkinliklerle meslektaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya, onlara rehberlik ve örnek olmaya çalıştık. Önceki dönem yönetimimizden şu anda sadece bir arkadaşımız değişti. Pandemiden kaynaklı olarak tamamlanmamış görevler vardı. Onları tamamlamak için bir arkadaşımız hariç, Suat abimize de buradan selamlarımızı iletelim. Görevimizi aynı kadroyla devam ediyoruz. Tabii beklentilerimiz mesleki anlamda, ekonomik anlamda, ülke sorunları anlamında büyük. Zor bir coğrafyada, zor bir ülkede yaşıyoruz. Ve mesleğimizin her alanında bununla ilgili yapabileceğimiz katkılar, üretebileceğimiz politikalarla sürece katkı sunmak istiyoruz. Biz de çok kurumsal kimliği olan ve mesleğimizin gelişmesinde çok önemli önderlik ve rehberlik etmiş olan Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği'nin bir şubesi olarak ki yaklaşık 40 yılın üzerinde bir geçmişi var bu derneklerimizin ve odalarımızın kuruluş sürecinden önce mesleki gelişimlere rehberlik eden, önderlik eden kuruluşlar. Sizin de bu tarihsel süreçte çok büyük emeğiniz var.
Estağfurullah.
Baştan beri, 70'li yıllardan beri biliyorsunuz bu süreci. Ve biz de 87 yılında Üsküdar olarak bu sürece dahil olmuş bir derneğiz, bir şubeyiz. O tarihten bu yana kesintisiz bir şekilde çalışmaların içerisindeyiz. Bu süreci başlatan, bugünlere gelmesinde emeği olan çok büyük, değerli meslektaşlarımız, üstadlarımız var. Onlara da saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyorum.
Kısaca bu kadar söyleyeyim şimdilik. Konu açtıkça daha sonra konuşacağız.
Peki, teşekkür ediyorum. Tabii birazdan tekrar geleceğiz. Tijen Hanım, kendinizden bahseder misiniz? Tijen Türk kimdir? Mesleğe nasıl atıldınız? Biraz bilgi verir misiniz?
Peki. 73 doğumlu, Adanalıyım. 22 yıl önce muhasebe işine başladım. 22 yıldır muhasebe yapıyorum.
Ne güzel.
Evet. <laughs> 6 yıldır da Üsküdar İlçe Temsilciliğinde, daha doğrusu 4 yıldır da Üsküdar İlçe Temsilciliğinde görev almaktayım. Üsküdar Dernek yönetiminde de bu ikinci dönemim oluyor. Çalışıyoruz. <laughs> Bu şekilde yani, daha başka ne diyeyim bilemedim.
Peki, teşekkür ediyorum. Fatma Hanım, sizinle bizim bu ikinci
İlk bana göre.
İkinci, evet, evet.
röportajımız. Siz biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben 71 İstanbul doğumluyum. Normalde işte 92 Marmara İşletme mezunuyum. Ben üniversite yıllarında bir aylığına bir işe girdim. Fakat 14 yıl aynı şirkette çalıştım. Dolayısıyla orada muhasebecilik yapmıyordum, yöneticilik yapıyordum. Son zamanlarda ruhsatım vardı fakat aktif olarak çalışmıyordum. Şirketimizin mali müşaviri vasıtasıyla 2005 yılında mesleğe başladım. O gün bugündür devam ediyorum kendi büromda. Birbirinden değerli 3 tane dernek başkanıyla çalışma imkanı buldum. 2013 yılından beri dernekte aktif olarak görev almaktayım.
Ne güzel.
Son 3 dönemdir sayman olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda derneğimizin çok güzel bir etkinliği olan Türk Sanat Müziği Korosu'nda korist olarak devam etmekteyim. Keyifle çalışmalara devam ediyoruz. İçinde bulunduğum ortamdan çok memnunum, arkadaşlarımdan da.
Ben çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kenan Bey, sizi tanıyalım.
Kenan Karataş, 1974 Erzincan doğumluyum. 10 yaşına kadar Erzincan'da kaldım. Lise bitirene kadar Ankara'da yaşadım. Sonra üniversitede Muğla'ya gittim. Muğla'dan sonra iş hayatımla başlayınca da İstanbul'a taşındım. Yani pek durmadım belli bir yerde. Şu anda İstanbul'da yaklaşık 20 yıldır İstanbul'dayım.
Kaç yıldır bu mesleği icra ediyorsunuz?
Mesleğe 20 yıldır bu mesleği evet içindeyim ama belgem 18 yıldır.
Yapıyorsunuz. Hiç de göstermiyorsunuz ya da. <laughs>
Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ olun.
Maşallah.
Ama ben hiçbir zaman ofis açmadım. Hep bağımlı çalıştım.
Halen bağımlı mısınız?
Şu anda da bağımlı çalışıyorum. Yani aslında mali müşavirlikten ziyade yöneticilik yapıyorum. Yani aynı zamanda mali müşavirlik yapıyorum ama daha çok yönetim kademesinde görev yapıyorum. Ben de şu anda aynı zamanda işte dernekte bulunmam yaklaşık 3 dönemdir dernek içerisindeyim. Bunun bir döneminde dernek üyesi olarak bulundum. 2 dönemdir de sekreterlik görevini yapıyorum.
Eğlenceli, yani kesinlikle zevkli bir aynı zamanda nasıl diyeyim heyecan verici şeyler de yaşıyoruz.
Zevkli, keyifli.
Yeni tecrübeler kazanıyoruz. Bunu yönetimsel anlamda ya da yapılan işler anlamında bayağı kendimize bir artı değer kattığını düşünüyorum. Ve şu anda arkadaşlarla başarılı bir şekilde yürüttüğümüzü inanıyorum.
Peki bir soru sorayım. Sanırım birazdan bir mazeretiniz var. Siz gideceksiniz.
Evet. Hı hı. Buyurun.
Serbest çalışmayla bağımlı çalışma arasındaki farkı dile getirebilir misiniz?
<coughs> Çok özür diliyorum. Şimdi ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Birçok insanla uğraşmak istemedim.
Evet.
Dolayısıyla bağımlı çalışmayı bu yönden tercih ettim. Tabii kendine göre zorlukları var bağımlı çalışmanın. <coughs> Çok özür diliyorum rahatsızlığımdan dolayı bir öksürüyorum.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
<coughs> Ama bana her zaman büro daha şey geldi.
Cazip geldi.
Cazip.
Yok, cazip gelmedi büro. Yani
Bağımlı çalışma.
Bağımlı çalışmak cazip geldi.
bağımlı çalışmak daha cazip geldi.
Tabii.
Dolayısıyla o tercihimi o yönde yaptım. Öyle de bitecek gibi görünüyor.
Peki.
Allah yolunu açık etsin.
Mutluysanız sorun yok.
İnşallah.
Sizi Kenan Bey'i fazla yormayalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben müsaadenizi istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın.
Müsaade size.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler, geçmiş olsun.
Evet, Yadigar Hanım, sizi tanıyalım.
78 Yozgat doğumluyum. İstanbul İktisat mezunuyum. Bölümüme yanlışlıkla girdim. Evet, ben hukuk okuyup savcı olmak istiyordum.
Yanlışlıkla girdiniz.
Ama bugün mali müşavir olduğum için kesinlikle çok mutluyum. Çünkü mali müşavirlik daha güzel ya. Yani burada da yine bir hak hukuk olayı var. Burada da yine birilerine yol gösterme var. Müşavir olduğum için gerçekten mutluyum. Dernekte üçüncü dönem görev alıyorum ve dernekte bulunduğum için de çok mutluyum. Çünkü dernek benim için okuldu. Benim eksik kaldığım yönlerimi törpüledi. Bakış açımı değiştirdi. Mesleğe olan bakışımı da tabii ki değiştirdi. Ben mesleğimi çok seviyorum. Dernekte bulunmaktan da çok çok mutluyum. Çünkü dernekte görev aldığınızda meslekte daha aktif oluyorsunuz. Birçok meslektaşınızı tanıyorsunuz. Bu size gerçekten çok güzel bir güç veriyor. Ben gerçekten yeni başlayan, bu mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımın da derneklerde görev almasını, derneklerin içine girmesini tavsiye ediyorum. Mesleği çok daha iyi anlıyorsunuz. Yöneticilere daha yakınsınız. Onlarla birlikte hareket ediyorsunuz. Başarıyı siz de ortak oluyorsunuz. Bu gerçekten bir özgüven veriyor insana. Yola çok daha güzel ve sağlam devam ediyorsunuz. Ben çok mutluyum. Bu imkanı tanıdığı için de yöneticilerime, başkanıma, bizi buraya getiren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Çok güzel ifade ettin.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Sizi Beyhan Bey tanıyalım.
Ben Artvin Hopa doğumluyum, 1980. Ben de 25 yaşına kadar Artvin'den dışarı çıkmadım açıkça. Üniversite haricinde Samsun'da okudum 19 Mayıs'ta. Ondan sonra yengemin vasıtasıyla diyelim, hadi burada ne yapacaksın hani köy yerinde deyip bu kadar okuyup da burada durmaktansa hani bir yerlere açılman gerektiğini düşündüler. Söylediler. Beni de daha doğrusu bu yola teşvik ettiler. Geldik İstanbul'a. Sağ olsun bir üstadımın yanında başladım. 2005 yılında bütün tecrübeyi ondan edindik. Şu anda da üstadımızın sayesinde gidiyoruz. Dernekte arkadaşlarımla Ali Başkan'ın futbol turnuvaları sayesinde ben bu arkadaşlarımı tanıdım. İyi ki de tanımışım çünkü çok güzel bir organizasyonlar, etkinlikler, seyahatler falan düzenleniyordu. Ben de severim zaten bu tarz organizasyonları, şeyleri. Sağ olsunlar çok iyi kaynaştık. Kendileri de beni dahil ettiler bu organizasyonun içerisine. Sıcakkanlılıklarıyla, iyilikleriyle, yönlendirmeleriyle diyelim. Gayet güzel bir birliktelik başladı. Benim de burada aslında en toy kişi benim herhalde. Çünkü
Ve en genç.
En yeni üye, yönetici diye.
en yenisi diyelim daha doğrusu.
Her bakımdan en yeni.
Yavaş yavaş tecrübe edinmeye çalışıyorum. Çünkü hiçbir böyle bir aktivite veya böyle bir organizasyon içerisinde hiçbir zaman bulunmadım. Hep ne bileyim firmalarda çalıştık. Ben bağımsız olarak çalışıyorum. Böyle organizasyon olması benim için çok çok güzel oldu. Çünkü bir şekilde bir yere gitmeye çalışıyorsunuz veya organizasyona da bulunmaya çalışıyorsunuz ama her zaman istediğiniz gibi davranamıyorsunuz veya gidemiyorsunuz. Ama grup olmayı olunca her şey daha eğlenceli, daha güzel bir etkinlik içerisinde gidiyor. Gayet memnunum.
Severek yapıyorsunuz, arkadaşlarınızı seviyorsunuz, mesleğinizi seviyorsunuz.
Kesinlikle ve çok çok ve çok memnunum.
Bunlar çok önemli tabii.
Yani sağ olsunlar hepsi de dahil ettiler bizi de kendilerinin içerisine. Herkese tek tek teşekkür ediyorum tekrardan. Layık gördüler en azından beni de bu böyle bir organizasyon içerisinde.
Biz de teşekkür ederiz.
İnşallah tecrübelerinden faydalanıp inşallah biz de ileriye doğru götürmeye çalışacağız.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben burada bir şey ilave edeyim mi Nusret Bey?
Şimdi tabii buyurun Ali Bey.
Şimdi Üsküdar çok güzel bir ilçe.
İlçe.
Hem coğrafi konumu olarak hem kültürel dokusu çok eski.
Zaten Üsküdar'ı da güzelleştiren sizlersiniz yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun.